Sevgili seyirciler, şu anda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümde sizlere mavi kart ve mavi kartla ilgili uygulamaları aktarmıştık. Ee, sizlerden gelen soruları mümkün olunca cevaplamaya çalışacağız. Mavi kartım var, yüzde yüz özürlüyüm. Almanya'dan emekliyim, Türkiye'den emekli olabilir miyim?
Olamaz. Çünkü Alman vatandaşı. Yani üç bin iki yüz bir sayılı yasadan yararlanamaz.
Peki, mavi kartı olan Türkiye'de miras hakkı var mı? Adem Öztürk, Duisburg.
Miras hakkı bakidir. Alman vatandaşı olsanız, Türk vatandaşı olsanız. Ancak bazı hallerde, örneğin belediye teşkilatı dahilinde olmayan köy yerlerinde hakkınız bakidir ama kullanma hakkınız yoktur. Bu nasıl olur?
Peki,
Bir tarlanız vardır. Babandan kalma, onu taksim etmiştirsiniz. Fakat o tarlayı ekip biçme yetkisine sahip değilsiniz. Ancak kardeşleriniz onu kendileri alır, parasını verirler.
tamam. Kadir Bey diyor ki Hamburg'dan, şu an pembe kart sahibiyim. Türk konsolosluğuna gidersem mavi karta karşı değiştirirler mi? Yani pembe kartım var ama eskiden eski kart olmuş.
Tabii, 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 tabii. Tabii onu alacaklar, mavi verecekler.
Mavi kart, evet. Değiştirirler. Ücret alırlar mı?
Değiştirirler, bir mahsuru yok. Hayır, kartlarda ücret alınmıyor. Şimdiye kadar alınmıyordu.
Ücret alınmıyor. Murat Beyazkuş diyor ki Köln'de mavi kartım var ve Türkiye'de işlemlerimi hiç göremedim. Satış yapmak istedim olmadı. Noter bile mavi kartı kabul etmedi. Neden? Ne yapabilirim?
Doğrudur. Tekrar başa dönersek mavi kartın bir yetkisi, yatırımı yok. Ancak göz yumma müsaadesidir. Oradaki memurun inisiyatifine kalmış bir şeydir. Siz kalkıp da efendim benim işte bu da hüviyetim diye ibraz ederseniz tanımazlar.
Vezir Taşkın diyor ki Rüsselheim'den, annem vefat etti ve mirasla ilgili işlemler yapmam gerekiyordu.
Evet.
Fakat kabul etmediler. Mavi kartım geçerli değilmiş. O zaman neye yarar bu mavi kart?
Hiçbir şeye yaramaz.
Ne yapalım? Miras işlemleri de olsa fakat sadece onayda artık.
Evet. Evet.
Ali Doğmaz Offenbach'tan diyor ki mavi kart aldığımızda Türkiye'den emekli olabiliyor muyuz?
Hayır olamaz.
Yani şu anda mavi kart nerelerde işe yaramaz onları görmüş oluyoruz. Ee, Köln'den ismini vermeyen bir bayan seyircimiz diyor ki daha pembe kartım var. Mavi karta geçmedim. Bunun bir sakıncası olur mu?
Geçmedim, geçtim diye bir şey yok. Değiştirmesi lazım.
Rengi değiştirmesi lazım.
Değiştirmesi lazım.
Şimdi şu anda mavi kart kullanıldığı için pembe kartı eski deyip, hüküm deyip tanımayan bir yerde çıkabilir belki.
Tabii.
Emekli olunabiliyor mu ki? Olunamıyor söylemiştik.
Olunmuyor. Olunamıyor.
Mehmet Gülüm Antep'ten aramış. Diyor ki mavi kartım var. Demek ki Türkiye'de dönmüş vatandaşımız. Fakat Türkiye'den üç aydan fazla kaldım mı gümrükte sorun çıkarıyorlar. Mavi kartın yaradığı hiçbir şey yok. Peki gümrükten geçerken mavi kartı niye göstermek istiyor? Ben onu anlamadım.
Şimdi şu var. Ee, bir yabancı olarak siz Almansınız artık.
Alman vatandaşı.
Türkiye'de üç aydan fazla kalamazsınız. Fazla kaldığınız zaman bağlı bulunduğunuz emniyetten bir yazı alıp beraber getireceksiniz. Havalanına ibraz ederseniz o zaman ceza ödemezsiniz.
Mehmet, Mehmet Bey o yazıyı yanında götürmesi gerekiyor.
Götürmesi gerekiyor.
Çıkmadan emniyete vuracak bulunduğu yerin emniyet müdürlüğüne.
Tabii, tabii, tabii.
Fatma Hanım Duisburg'dan diyor ki mavi kart bana hiç fayda etmedi. Tayyip Erdoğan bize Alman vatandaşlığına geçin dediğinde tüm haklarınızdan vazgeçin demedi ama. Yani e, seyircimiz tabi buradan Dışişleri de inşallah takip ediyordur şu anda, haberleri <laughs> vardır. Bana fayda etmedi. E, dolayısıyla fayda etmeyen vatandaşlarımız, sizin teklifiniz var mı? Mavi kartı.
Mavi kart alma mecburiyeti yok.
Yok.
Kişi isterse alır. Yani konsolosluk bile de size çağırıp da al şuna kart demiyor.
Evet. Pforzheim'dan bir seyircimiz, Alman vatandaşıyım. Askerliğimin iki taksidini ödemedim. Bana mavi kartı vermiyorlar. Acaba bundan mı?
Bir dakika, o zaman çifte vatandaştır o.
Evet.
Alman vatandaşı olan bir kişi askerlik yapmaz.
Bazı seyircilerimiz karıştırıyorlar.
Eğer ki...
Çifte vatandaş olunca diye. Halbuki zaten çifte vatandaşın Türk pasaportu var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Çifte vatandaşlık hakkı olmayan bir vatandaş ki askerliğini e, biraz önce çağırmazlar.
Türkiye'de çağırmazlar askere.
Bu vatandaşımızın taksidi ödememesi, mavi kartı vermemesiyle ilgisi yok. Ödeyecek işte.
Ancak belki şu olmuş olabilir. Bu, bazen bu tekerrür ediyor.
Evet.
Bu vatandaşımız askerliğe parasını yatırdığı zaman Türk vatandaşıydı. Sonradan Alman vatandaşlığını almış olabilir. O zaman müracaat ederse o yatırdığı parayı da alır.
Tamam. Peki e, biz vatandaşlarımıza şu anda cevapladığımız sorular şuydu. Kendilerinden gelen isteklerine göre ki bizim değineceğimiz konular da var ama bir takım sağlanan imkanları bilip bilmediğini sorduk.
Evet.
Bakalım ne cevap vermişler. V T R'mizi bir izleyelim.
Mavi Kartın sağladığı imkanlar nelerdir?
Hiçbir bilgim yok Mavi Kart'la ilgili.
Pek araştırma yapmadım o konuda. Pek fazla bir bilgim yok.
Türkiye'deki herhangi resmi işlemleri, buna benzer diğer makamlarda olan işlemleri rahatça yapabilmek için.
Ee, Benim bildiğim işte arsa olsun mesela Türkiye'den hakların işte kaybolmaması için alınan bir kart ama tam ne işe yaradığını daha bilmiyorum.
Bilgim yok.
İmkanları tam olarak bilmiyorum.
Bu konuda hiçbir bilgim yok.
Türkiye'deki işlemleri yapması için galiba.
Bir tane cevap geldi. Türkiye'deki işlemleri ama onun da ne olduğu bilinmiyor. Ben şöyle söyleyeyim. Hem bir özetlemiş olalım. Vatandaşımız bu mavi kartı aldığı zaman sizin temel olarak gördüğünüz ana başlıklarıyla hangi imkanları, yani kullandığı alanlar diyelim. İşte miras, evlenme gibi.
Evet.
Onun başlıkları nelerdir acaba?
Bir, miras hakkından faydalanır.
Güzel.
İki, evlatlık edinecekse orada yararlanır.
Yararlanır.
Üç, evlenmek için müracaat yararlanır.
O zaman boşanma da dahil.
Boşanma da dahil. Buna benzer.
Evet.
Ama yararlanma, yararlanması bunlar.
Peki
Bir de faydası olmayan şeyler daha fazla.
arkadaşlarımızdan rica edelim. Ekranda da tam bir şekilde onu verdiklerinde sizin dediğiniz maddeleri e, ben bir daha almak istiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü sorular esasında bu şu anda bahsettiğiniz konuyu dinlenilmemiş oluyor. Aynı tip sorular. Bir, e, ne demiştiniz?
Tekrar soruluyor.
Miras.
Yani miras hakkından faydalanır.
Başka?
İki, evlenme ve boşanma.
Yani bu şöyle algılayacağız değil mi? Mirasla ilgili bir işlem olduğunda mavi kartı ibraz eder, işlemleri yapılır.
Tabii yapılır diye bir şey yok.
Evlenmeyle, evet.
Oradaki memurun takdirine bağlıdır.
O ama
Eğer eğer memur derse yok kardeşim ben bunu tanımıyorum, Türk vatandaşıysan bana belge getir der.
ama o zaman şunu söyleyelim. Bu maddeleri şimdi hepsini bir sayalım ve sonunda da önemli Başbakanımıza mesaj buradan vatandaşlara bu kolaylık sağlanması lazım.
Ya. Tamam. Tamam. Tabii.
Miras dedik, evlenme dedik, boşanma, başka evlatlık edinme.
Evlatlık edinme.
Bunlar en önemli şeyler.
Bu kadar. Bu kadar.
Seçme seçilme olmuyor.
Seçme seçilme hiç yok. Devlet memuru olamazsınız.
Devlet memuru olunmuyor. Askerlik yapılmak zorunda.
Yapılmak zorunda.
Peki sosyal güvenlik haklarından faydalanıyor muyuz Türkiye'deki?
Hayır.
Fayda.
Hayır.
Emekli de olamıyoruz.
Olamıyor. Bakın çok açık bu. Siz bir yabancı uyruklusunuz. Sizin Türkiye'deki bütün dosyalarınız, bunun en mühimi de nüfus dairesinde kapalı.
O zaman buradan şu anlaşılıyor. Avrupa'daki vatandaşlarımızın en çok burada bulunma nedenleri ev daire almak, evlilik, miras.
Evet.
E sonunda tabii belki evlat edinerek miras kime kalacak?
Evet.
Bu dört temel noktayı tespit etmişler. Evlenme, boşanma, miras. E, bu konularda vatandaşa kolaylık sağlamışlar. Onun dışındaki alanlarda hiçbir hakkı yok.
Hiçbir kolaylık yok.
E o zaman şu var ama, dediniz ki memur mesela miras noktasında belgeyi gösterir, kolaylık tanımayabilir. Başbakan o zaman yapacak, Dışişleri Bakanı da bildirecek. Hiç yoksa oradaki vatandaşlara, memurlar kolaylık sağlayacak.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi oradaki memurlar haliyle haklı. Açıyor kanun maddelerinde böyle bir madde yok.
Evet.
Evet diyor, sizin elinizde böyle bir kimlik dediğim elime bir belge var ama bunun geçerliliği yok.
Peki, diyelim ki biraz önce söylediniz birinci bölümde ama her yerde de tanınmıyor. Vatandaş hatta sordu bile. Gümrükte geçerken e, dedi, hiç faydasını görmedim.
Evet.
Tanınmadığı anda birinci bölümde demiştik ilgili yerlere müracaat edecek.
Evet.
Sizce ilk yapacağı adım nasıl olsun? Pratik, tecrübe.
Pembe kart sahibi olan kişiler eğer Türkiye'de resmi dairelerde herhangi bir iş yaptırmak istiyorlarsa önce bağlı bulundukları yetkililere gitsinler. Kaymakamlığa ve valiliğe.
Hı hı.
Oradan belge alsınlar veyahut da nerede işleri varsa oraya telefon ettirsinler. Ondan sonra gitsinler. Direkt tapu dairesine girdiğiniz zaman tapu memuru haklı olarak kardeşim hüviyetin vicdanıdır. Ben devleti burada temsil ediyorum. Kimlik numaran yoktur, bu işi yapamam der ve geri çevirir. Nitekim oluyor da. O zaman onu öyle söylememek için valilikten, kaymakamdan aldığı bir yazılı belgeyi önüne koyarsa o da ona göre işlem yapacaktır.
Tamam. Peki e, bu mavi valilik ve kaymakamlıkta e, sıkıntı çıkabilir belki yine ama vatandaş oraya yani müracaatını e, yaparken şöyle söyleyeyim. Ben böyle sıkıntıyı yaşıyorum. Bundan dolayı bana bir kolaylık tanıyın mı diyecek, yoksa o olayı mı aktarması gerekiyor ki valilik?
Hayır, şimdi valilik ve kaymakamlık durumu biliyor. Çünkü İçişleri Bakanlığı bütün birimlere tamamen bildi.
Onda çekinmeye gerek yok.
Çekinmeye gerek yok.
E, tanınmaması halinde başka...
Hatta emniyet müdürlükleri dahi biliyor.
Peki bu tanınmama durumunda mesela o anda şöyle bir uygulama var. Hatta soru, gelen o soruyu okuyayım ben muhtarlıklarla ilgili.
Hamburg'dan yazıyor Urfalı seyirci. Bizim köyün muhtarı bu nasıl kimlik diyerek bana kızdı. Mavi kartı yırtmak bile istedi. Ne yapmalıyım diyor o anda. Yani herhalde bu nasıl kimlik diyor.
Doğru söylemiş. Bakın bir de şu var.
Kimlik yani nüfus cüzdanına da benzemiyor. Allah muhafaza vatandaşımızı sahtekar gibi de algılamış olabilirler.
Doğru. Yani hakikaten de köy yerlerinde bunları hiç bilmiyor. Bırakın köylere işte diyelim ki kaymakamlık hariç diğer birimlerde bilen yoktur.
Evet.
Bilse de üzerinde olmuyorlar. O nedenle köy yerlerindeki muhtarlara anlayış karşılamak lazım. Hoşgörülü olmak lazım. Durumu anlatmak lazım muhtara. İcap ediyorsa muhtarın yanında kaymakamlığa telefon açmak lazım. Ha.
Yani uygun bir dille izah etmek lazım.
Tabii.
Ya da
Yoksa kaymakam haklıdır. Adam dahi kovar.
şu anda programımızı seyredip Türkiye'de köyüne gidecek ve muhtarla karşılaşacak olan vatandaşlarımız varsa, mavi kartı da kullanacaksa bizim muhtar tam tanıyamayabilir diye emniyetten önce bir uğrayıp bir mavi kart bu bak belgedir yazı onu bir al, o, temkinli gitsinler yani.
En doğrusu da o. Kaymakamlıktan, emniyetten belge alsın, muhtarın yanına gitsin.
Peki siz ilk bölümde demiştiniz ki bu yani e, Amerika'daki yeşil kart hani e, ona e, benzer bir uygulama diye yapıldı ama Amerika'daki yeşil kartın özelliği orada Amerikan vatandaşı olmayanlara tanınan bir hak.
Evet. Tabii.
Bizim bu kartımızdaki uygulama dediğiniz gibi farklı değil mi yani?
Farklı, tamamen farklı.
Vatandaş olmuyor.
Zaten vatandaşlıktan çıkarıldı.
Evet.
Türk vatandaşından çıkarıldığınız zaman hiçbir şey yok. Yani tekrar ediyorum, bu bir göz yumma müsaadesidir. Yasa olarak halen yürürlüğe girmiş değildir.
Ve hala da değişmiş değil.
Değişmiş değil. İşte baş, Sayın Başbakanımızın belki de e, oradaki vatandaşların teklifine göre böyle bir şey söyledi. İnşallah seçimden sonra belki böyle bir yasa çıkar. Yasa çıktıktan sonra da artık ona pembe kart veyahut da bir belge değil de kimlik diyeceğiz.
Tamam. Arkadaşlarımız çalışma müşavirini telefona hattımıza bağlarlarken ona soracağımız resmi soruları.
Evet.
Ben bir de sizden şunu rica edeyim. Kimler mavi kart alamaz? Kimler yararlanamaz?
Ha. Doğuştan Türk vatandaşı olmayan kişi pembe kart alamaz.
Bir, doğuştan vatandaş, Türk vatandaşı olmuyor.
Tabii.
Evet.
Veyahut da şu vardır, e, Türkiye'ye gitmiştir, beş sene kalmıştır, Türk vatandaşlığını almıştır. Onlara da kart verilebilir.
Şöyle bir durum mu? Kişi sonradan önce Alman dünyaya geldi.
Evet.
Gelir gelmez de Alman. Esasında bir e, Türk anne babadan ama doğarken Alman vatandaşlığı almış olarak doğuyor. Ve bu kişinin elinde de Alman kimliği var. E, dolayısıyla bu kişi doğarken Türk doğmamış oluyor. Bu mu almıyor?
Hayır, köken mühim. Onun an, tabii anne babası halen Türktür.
Köken mühim. Peki bir Alman sonradan Türk vatandaşlığına geçti. Bir takım haklar elde etti.
Evet.
Daha sonra e, Türk vatan...
Onlara esasında yasa gereğince onlara da verilmiyor. Fakat bazı uygulamalarda beş seneyi bitirmişse, Türkçe konuşuyorsa, sabıkası yoksa, Türk vatandaşıysa, eşi de Türk ise onlara da göz yumma müsaadesi olarak verilebilir. Verilir demiyorum, verilebilir.
Bir. Peki. E,
Yasa çok açık deniliyor ki Türk vatandaşlarına tanınan bir hak. Aynen emeklilik gibi.
evet.
Nasıl ki e, üç bin iki yüz bir sayılı yasa diyor ki bu haktan ancak Türk vatandaşı yararlanır. Bu pembe kart davası da aynıdır.
Tamam. Tamam. Çalışma müşavirlerimiz inşallah hattımızda e, olduğunda arkadaşlarım bildirecekler.
Ee, bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenliğine ve kamu düzenine ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla deniyor. Yani bu, bu o zaman vatandaşın askerliğiyle ilgili alanlar yani hangilerine giriyor?
Doğrudur.
Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenlik ve kamu düzenine ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla bu hakları saklı tutulmuştur. Peki bu seçme, kamu yerine görevi olma, devlet memuru olma, bunları yapamaması demek mi oluyor haliyle?
Haliyle.
O zaman
Diyelim ki bakınız askeri okullara gidemezsiniz, öğretmen olamazsınız, hakim olamazsınız, avukat olamazsınız.
evet, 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 evet,
Buna benzer. Türk vatandaşına tanınan özel haklardan yararlanamıyorsunuz. İşte bu nedenle dört bin yüz on iki sayılı yasayla bu pembe kartı çıkardılar.
evet.
Güya kolaylık olsun diye.
Peki, ben sırayla vatandaşlarımızın, özel, e, seyircilerimizin sorularını alacağız ama vat, herhalde hattan düşmüş. Biz tekrar kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Şeyhmus isimli vatandaşımız Şeyhmus Kasakoğlu diyor ki, eşim Alman vatandaşı ve mavi kart çıkarttık. Mavi kart sahiplerinin Türkiye'de emeklilik durumlarıyla ilgili bilgi verir misiniz? Yani hiç çalışmamış olan, yine daha öncesi az da çalışmış olsa mavi kart sahibi emekli olma durumu var mı? Çünkü Başbakanımız mavi kartın kapsamını genişletmesinden bunu anlayabilir miyiz?
Eğer, eğer o hanımefendi Türkiye'de Alman vatandaşı olmadan evvel hizmeti varsa ona karşılık emekli olabilir.
Evet.
Mavi kartı dahi olsa.
Mavi kartı dahi olsa.
Dahi olsa. Eğer mavi kartı aldıktan sonra emekli olmak için, yani para karşılığında borçlanarak emekli olmak istiyorsa olamaz.
Şimdi vatandaşımızın Murat Avcı isimli biraz farklı sorusu var. Ee, Alman vatandaşına geçtim, <laughs> geçmez olsaydım öyle yazmış. Şimdi tekrar Türk vatandaşına geçmek istiyorum. İleride emekli olmak için. Ve temelli dönüş de ileride tabii bu durumda herhangi bir sorunla karşılaşabilir miyim? Dolayısıyla yani Türk vatandaşına tekrar geçmek istiyorum. Geçeyim mi, ne yapayım?
Şimdi o kararı kendi verecek. Eğer bana soruyorsanız bir de şu var bakınız.
Kendi verecek.
Son zamanlarda Alman makamlarına müracaat etmeden otomatikman gidip konsolosluğa müracaat ediyor. Türk vatandaşlığına geçiyor. Bu bir suçtur. Önce Alman ma- makamlardan muvaffakatını alacaksınız.
Makamlarını.
Resmen müracaat edeceksin. Neye istinaden Türk vatandaşına geçtiğini bildireceksin yazılı olarak. Ondan sonra da konsolosluğa müracaat edeceksin.
Tamam, şu şeyi de alıp hemen çalışma müşavirimize görüşeceğiz. İki, eşimden ayrıldım, üç çocuğumuz var. Tekrar Türkiye'den evlilik yaptım. Bu durumda e, ne yapmam lazım diyor. Vatandaşımız vatandaşlığa geçmeyle ilgili. Allah yardımcısı olsun.
Eğer <laughs> boşanmış üç tane çocuğu varsa Türkiye'den evlen eşini bir sefer getirme, getiremez. Çünkü almış olduğu maaş kafi gelmez. Muhakkak nafaka ödüyor çocuklarına, ailesine.
Evet. Peki, şu anda çalışma müşavirimiz hattımızda.
Evet.
Ee, Ahmet Bey.
Evet, iyi günler Süleyman Bey.
Hayırlı günler Ahmet Bey. Bu haftaki konumuz vatandaşlarımızın Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde olan, bazılarında çifte vatandaşlık var ama Almanya'da yok. Olmayınca da tabii vatandaşımız mavi kart, eski adıyla pembe kart alıyor. Bu mavi kart, pembe kart. Yani şu andaki adıyla mavi kart.
Değişmiyor. İkisi de aynı.
Başbakanımız, evet.
Evet, aynı işlevi görüyor.
Başbakanımız burada son Düsseldorf'a geldiğinde yaptığı konuşmada bir hakların biraz daha genişletildiği gibi bir ifade kullanmıştı. Bu mavi kartın sağladığı imkanlar neler acaba?
Evet, önce sizi ve sanırım Kudret Bey bugünkü misafiriniz selamlıyorum.
Evet.
Diğer bizi dinleyen vatandaşlarımıza da selam saygılarımı iletiyorum.
Biz de teşekkürler.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
E, tabii e, bu mavi kart e, biliyorsunuz işte bin dokuz yüz doksan altı yılında çıktıktan sonra e, önce pembe karttı, daha sonra mavi karta dönüştü bugün. E, o zaman tabii dört yüz üç sayılı Vatandaşlık Kanunu'nda güvence altına alındı. Vatandaşlarımızın işte e, seçme seçilme hakkı, e, kamuya girme hakkı, bir de eşya götürme hakkı hariç tüm hakları saklı, mahfuz diye de ayrıca e, bu söylemiş olduğum dört yüz üç sayılı kanunun e, yirmi dokuzuncu maddesinde güvence altına alındı.
Evet. Peki.
Burada tabii bir eksiklik ve vatandaşlarımızın en çok şikayet ettikleri husus e, işte bu borçlanma ile ilgili, Türkiye'den emeklilikle ilgili. Bu Türkiye'den emeklilikle ilgili üç bin iki yüz bir sayılı yasa var. Onun birinci maddesinde de borçlanabilmek için, yurt dışındaki Suriyeliler borçlanabilmek için Türk vatandaşı olma şartı arıyor.
Evet.
En büyük zaten e, tartışma konusu burada. Şimdi bununla ilgili olaraktan vatandaşlarımızdan işte bazıları mahkemeye gittiler, dava açtılar. E, Yargıtay e, karar verdi. Hatta e, Yargıtay'ın onuncu Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu e, beş bir bin dokuz yüz on sayılı, e, on tarihli bir e, karar var. Bu e, karara göre de işte yurt dışında bulunan vatandaşlarımız izinle Türk vatandaşlığından çıkmışlarsa, yani pembe kart veya mavi kart sahibi iseler, bunlar e, borçlanma hakkına sahipler deniliyor. Sahip olmalılar deniliyor. Böyle bir karar var. Ancak bu karara e, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı itiraz ediyor. Çünkü üç bin iki yüz bir sayılı yasadaki söylediğim gibi şartın e, Türk vatandaşı olma şartı gözünde bulunduruluyor burada. Gerekçe olarak bu öne sürülüyor. Ondan dolayı da Yargıtay'ın e, bu kararının genel Yargıtay Genel Kurulu'nun karar vermesi halinde e, geçerli olması söz konusu oluyor bu durumda. Yargıtay Genel e, Kurulu'nun da henüz bir kararı şu güne kadar çıkmış değil.
O zaman eski eski yani ilk çıktığı andan itibaren haklar neyse, yani evlat edinme, miras e, var.
Hem zaten o hakların hepsi var, tamamı var zaten. Onların gibi
Ama seçme seçilme, askerlik, memuriyet evet.
işte söylediğim seçme seçilme hakkı, memuriyete, kamuya girme hakkı, bunlar hariç tüm haklardan aynı şekilde yararlanıyorlar.
Evet.
Tabii burada işte neyi? Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenliğine ve kamu düzenine ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla diyor.
Evet.
diyor. Yani bunun haricinde aşağı yukarı tüm haklar saklı.
Peki ben çok kısa şunu da almak istiyorum. Son olarak onu alalım. Vatandaşlarımız gittikleri yerlerde tanınmama gibi durumla karşılaşabiliyorlar. Belki muhtarlığa tam ulaşmamış. Yani sıkıntı yaşadıkları durumlarda siz tecrübenize göre nasıl hareket etmelerini tavsiye edersiniz?
Şimdi tabii e, şunu önce belirtmek lazım gelir. E, vatandaşlarımızın işte pembe veya mavi kart sahibi olmaları halinde ne gibi haklar olduğuna dair tüm e, Türkiye'deki valiliklere, kaymakamlıklara, e, bu işlemleri gerçekleştiren tüm birimlere genelgeler gitti.
Hani bilgileri var.
Ancak oradaki memur arkadaşlarımızın bazıları bu konulara hakkıyla vakıf olmadığından dolayı da sorunlar yaşanıyor.
Evet.
Bu sorunların yaşanması halinde gidilecek olan ilk yer merci nereye gittilerse oradaki bir üst makama, yani kaymakamlıktaysa başka bu işi bilen yoksa kaymakam beye, valilikteyse işte vali yardımcısına kadar gitmelerinde fayda var. Sadece e, onların genelgelere bakmaları yeterli olacaktır. E, bununla ilgili olarak zaten Sayın Başbakanımız Almanya işte Düsseldorf'a geldiğinde de bu konuyla ilgili de çok açıkça e, haklarını da ifade etti.
Evet. Evet.
Burada e, tereddüt edilecek herhangi bir husus yoktur. Söylediğim gibi sadece işte bu e, bizim borçlanmayla ilgili dediğim gibi e, net olmayan bir durum var. Onun haricindeki haklar e, çok çok net dediğim gibi e, bunu oradaki memur arkadaşlarımızın bilmesi lazım geliyor. Bilmiyorlarsa da onları hatırlatmak lazım geliyor. Yok olmuyorsa dediğim gibi bir üst makama çıkaraktan bunu ifade etmekte e, çözüm yolu ortam biz görüyoruz yani.
Evet. Evet. Reklamlara geçeceğiz ama Kudret Bey'in bir sorusu var. Kısa cevap vermenizi rica ediyorum. Kısaca.
Ahmet Bey, iyi akşamlar diyelim. Bu üç bin iki yüz bir sayılı yasayı şöyle biz devam ettirirsek daha iyi değil midir?
Eyvallah, teşekkür ederim.
Halen Yargıtay'dan çıkan o yasa yasalanmadığı için e, aynen üç bin iki yüz bir sayılı yasa yürürlüktedir. Emekli olanlar aynı bu yasaya tabidir diyebilir miyiz?
Şimdi üç bin iki yüz bir sayılı yasa çerçevesinde e, söylediğin gibi e, mavi kart veya pembe kart sahipleri müracaat etmeleri halinde talepler reddedilir.
Reddedilir.
Peki, çok çok teşekkür.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Yani başka türlü bir işlem yapılması söz konusu değil. Altı, yani burada iki e, seçenek söz konusu. Bir, kişi müracaatını yapar, reddedilir, mahkemeye gider. İki, e, Yargıtay Genel Kurulu'nun, Yargıtay Genel Kurulu'nun kararını bekler.
Evet. Ahmet Bey çok teşekkür ediyoruz. Zaman zaman yine vatandaşlarımızla ilgili konularda size bağlanmak isteriz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Hayırlı günler. Evet, biz yine vatandaşlarımızdan gelen soruları cevaplayacağız ama e, reklamlardan sonra kısa bir reklam arası.
Evet. Kısa.
Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.